Baya bir sıkıntı yaratabiliyor derken oha. Bu nasıl bir ganimet ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Köy Binası 8'de Kupa Kasıyor serisinin yeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Evet, en son bildiğiniz gibi 2300 kupaları aşmıştık ve şu anda 2379 kupadayım. Son videomuzda arkadaşlar 2400 kupalardan sonra, yani Kristal 1'den sonra çekeceğimi söylemiştim bölümü, ancak bir türlü çıkmak nasip olmadı, yani bir türlü çıkamadım. Sizler de yorumlarda vesaire sürekli isteyince ben de daha fazla arasını açmak istemedim. Ayrıca ilginiz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sevdiniz, çok beğendiniz. Beğenileriniz de olsun, yorumlarınız da olsun, bunu bana gösterdiniz. Hepinize dediğim gibi tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten sizlerin sevdiği şeyleri yapmak istiyorum ben. Eğer devamının gelmesi istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü büyük emek var. Özellikle bu Köy Binası 8'de kupa kasma olayı vesaire derken her videoda ayrı ayrı emek var. Ancak bunda sürekli aktif olmanız gerekiyor. Sürekli saldırı yapmanız gerekiyor. Bayağı uğraştırıyor. Ancak dediğim gibi sizler için güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi eğer beğeniyorsanız mutlaka beğenip yorum atmayı unutmayın. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan hemen dilerseniz ilk saldırımıza geçelim. İlk saldırı tekrarımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi burada nasıl desem böyle oyunu bırakmış bir kişi var. Yani açık ve net bu ortada madenlerini vesaire köşeye koymuş. Allah razı olsun. Gerçekten güzel bir şekilde bize hediye etmiş bunu. Ben de öncelikle ganimetini alıp çıkayım dedim. Sonra baktım kupası çok yüksek. Hem de kolay bir köy. Saldırmak istedim. Öncelikle oradaki madenlere birkaç tane ejder yolladım. Sağdaki soldaki birimleri temizledim. Üstte de bir tane ejder yolladım ve şimdi göreceksiniz şu kısımdan saldırıma başlayacağım. Ayrıca gördüğünüz gibi hala elimde iki tane yıldırım, bir tane deprem büyüm var. Bir tane hava savunmasını da onlarla yıkacağım. Şuradaki hava savunmasında şimdi aynen şu anda onları yıktım. Ve burada merkeze doğru ilerlerken, daha doğrusu hava savunmalarına geldikleri zaman ejderlerim içinde bir tane öfke büyüsü kullandım. Orada hemen çabucak kurtulduk ondan. Hemen 2x halim biraz daha hızlansın bu saldırı. Çünkü yavaş ilerliyor. Alttan da kralımı bıraktım. Keşke yukarıdan bıraksaydım. Biraz boş oldu. Orada boşuna oyalanmış gibi oldu. Çok da önemli değil. Zaten ejderlerim iş hallediyordu arkadaşlar. Yukarıdaki bir tane hava savunması sıkıntı yaratsa da çok fazla yüksek seviye olmadığı için problem olmadı. Gördüğünüz gibi bu şekilde de %100'e doğru ilerliyoruz. 99 ve kulübeden sonra %100 almış oluyoruz arkadaşlar. 229.000 altın, 196.000 iksir, 240 kara iksir aldık, 33'te kupa kazandık. Hemen dilerseniz diğer saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu saldırımızda da yine ölü bir köydü. Özellikle bu ejder saldırısı gerçekten maliyetli bir orduymuş arkadaşlar. Ben bunu bu kadar uzun süre kullandıktan sonra yeniden çözmüş oldum yani. Ben bu kadar olacağını tahmin etmiyordum ancak iksirim Sıfırlara kadar indi. Şu anda mecburen devli orduya dönmek zorunda kaldım. Ha dediğim gibi tabii ki ejderli ordu daha iyi ancak iksirim kalmadı ve saldırı yapamayacak hale gelecektim. Ben de mecburen devli orduya döndüm. Onda da sıkıntı yok, o da ideal. Bir süre onunla idare edeceğiz mecburen. En azından ganimetim, daha doğrusu iksirim yığılana kadar zaten altını direkt duvara yatırıyorum. Her neyse saldırımıza geçelim daha doğrusu. Yalnız zaten merkeze girdiğimizde iki tane hava savunması vardı. Oradaki bir tane hava savunmasını yıktık ancak diğerini yıkamadık. Ben de hemen şuradan hemen daha doğrusu şunun sıkıntı yaratabileceğini düşünerek direkt buradan klan kalemi yolladım arkadaşlar. Ve oradaki okçularım sayesinde oradaki hava savunmasını aldık. Ve bu şekilde adeta saldırıyı kurtardık diyebilirim. Elim çarptı bir anda ona, neyse. Evet, bu şekilde de yani tekrardan söyleyeyim, bu saldırıyı kurtarmış olduk. Yoksa oradaki hava savunması yıkılmasa kesinlikle buradan 3 yıldız almamız imkansız olabilirdi. Çünkü o hava savunması bütün ejderlerimi tek tek öldürecekti. Oraya ulaşmaları uzun süre alabilirdi arkadaşlar. Her neyse gördüğünüz gibi zaten buradan %100'e doğru ilerliyoruz ve hala 4-5 tane ejderim hayatta. Bu şekilde de buradan %100'e doğru gidiyoruz. Dediğim gibi iki kez tekrarladım bir anda, kusura bakmayın. 197.000 altın, 156.000 iksir, 1790 karakter aldık. 21'de kupa kazandık. Hemen diğer saldırımıza geçelim. İyi saldırılarımı göstereceğiz. Biraz da kötü saldırıları gösterelim diyelim arkadaşlar. Zaten siz de anlamışsınızdır, bu köyden kupa kazanmamız biraz zordu. Ancak inanılmaz bir ganimeti vardı. Ben de bunu es geçmek istemedim. Dediğim gibi ganimet sıkıntısı yaşamaya başlamıştım. Buradaki hava savunması yüksek seviye olduğu için 2 yıldırım bir deprem yetmemişti. Allah'tan elimde bir tane de deprem vardı. Onunla hallettim orayı. Buradan biraz yüzde alabildik ancak diğer kısımlarda gördüğünüz gibi hava savunmaları çok fazla dışarıya doğru olduğu için sıkıntı yaşattı ve alamadık arkadaşlar buradaki birimleri. Zaten siz de tahmin etmişsinizdir. Başta da söyledim. Buradan yani kupa kazanmamız biraz zordu. Zaten ganimet için saldırdım diyebilirim. Kupayı pek o anda umursayamadım maalesef. Çünkü gerçekten çok çok mükemmel bir ganimeti vardı. 560 bine sanırım 400 binli bir şeydi. Evet, gördüğünüz gibi merkezde bir tane öfke büyüsü kullandım. Bir an dedim köy binasını alabilir miyiz falan, ancak oradaki hava savunması cidden sıkıntı yarattı. Çok istediğim gibi ganimet aldığımı söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Maalesef istediğim düzeyde bir ganimet de alamadık ancak çok da önemli değil, canımız sağ olsun. Hemen bakalım ne kadar almışız. 229.000 altın, 177.000 iksir, 1350'de kara iksir almışız. Eksi 24 kupa vermişiz maalesef. %44 ile çok da önemli değil dediğim gibi. Hemen diğer saldırımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine bir köy binası 8'e yaptığım bir saldırı var burada. Burada bir tane hava savunmasını 2 yıldırım bir depremle her zamanki şekilde yıktım. Artık klasikleşti zaten, siz de alıştınız buna.
Daha sonrasında bu taraftan saldırıma başlayacağım. Farklı saldırılar da yapmak istiyorum açıkçası arkadaşlar. Yakın bir zamanda domuzumun 4. seviyeye basacağım. 2000'li bir kara iksirim kaldı sanırım. Daha sonrasında o 4 olursa güzel domuzlu saldırılarda yapmayı planlıyorum. Hem klan savaşlarında hem de kupa kasma serüvenimizde bunları yapmayı istiyorum. Dediğim gibi canlı saldırılarda tekrardan gelecek, bir süredir çekemiyorum maalesef klan savaşlarına katılmadığım için. Bu hesabımda kupa nedeniyle, ana hesabımda da Köy Binası 9 hesabımda da kraliçemin yükseltilmesi sebebiyle hiçbir türlü klan savaşına katılamıyorum. Bundan dolayı canlı saldırılarda gelmiyor. Onlar da inşallah yakın zamanda gelecek. Burada gördüğünüz gibi merkeze girerken yine bir öfke büyüsü kullandım ve rahat bir biçimde oradaki köy binasını vesaire aldık. İki tane hava savunmasını da aldık. Hemen 4x alayım, zaten yavaş ilerliyor. Buradan da kral mı yollayacağım ki oradaki temizliği hızlandıralım. Devler çıktı, şanssızlık oldu arkadaşlar orada. Biraz oyaladılar kralımı. Canı da bayağı azaldı, hatta ölüyor gördüğünüz gibi. Ancak çok da önemli değil. Buradan da %100'le ayrılmış olduk bu şekilde. 57.000 altın, 81.000 iksir, 1792 kara iksir aldık. 20'de kupa kazandık. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine burada bir köy binası 8'e yaptığım saldırı var. Bir tane hava savunması düşük seviyeydi, diğeri de bu taraftaydı. Hemen onu yıkıp hava patlayıcısının tersinden girmek istedim. Daha kolay olur diye düşündüm ve tabii ki de öyle oldu arkadaşlar. Zaten zorlu bir köy değildi. Savunmalar bakımından vesaire de düşüktü. Bunu avantaja çevirdim diyebilirim. Kupa bulmak da kesinlikle kolay olmuyor yani. Kupa bulmak kesinlikle kolay olmuyor arkadaşlar. Bayağı zorlandığımı söyleyebilirim. Yani önceki bölümlerde konuşmuştuk bunu. Biraz kolay köy çıktığı zaman bu sefer kupası düşük oluyor. Düşük kupa çıktığı zaman işte ne bileyim zor köy oluyor. Yani böyle karmaşık bir durum oluyor. Bundan dolayı bulduğum köye saldırıyorum açıkçası. Yani 20 kupa üstü idealdir diye düşünüyorum ben. Özellikle böyle kolay köyler olursa. Bundan dolayı dediğim gibi zor bulunuyor kupa. Gerçekten kolay bulunmuyor. Özellikle bu güncellemeden sonra nedense böyle olmuş. Önceden kolay bir şekilde kupa bulabiliyorduk. Gerçekten bu da bir enteresanlık bence. Her neyse, gördüğünüz gibi zaten kolay bir köydü. Buradan %100 alacağımız belli arkadaşlar. Hala ejderlerimin çoğu hayatta. Alttan da kralımı yolladım. Daha doğrusu bu taraftan yolladım. Ve inşaatçı kulübesini aldıktan sonra ilerledi bu tarafa doğru. Ve buradan da %100'le alacağız. Dediğim gibi son olarak bu köşedeki kulübeyi aldıktan sonra hala bunu yapanlar var. Tabii ki tekrardan 3 dakikaya indi bildiğiniz gibi süre. Bunu kullanmak isteyenler tabii ki olacaktır. 79.000 altın, 86.000 iksir, 1042 kara iksir aldık. 22'de kupa kazandık. Hemen diğer saldırımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine köy binası 8'di ve tam ejderlik bir köydü açıkçası. Çünkü bir tane hava savunmasını burada yıktık ve iki tane hava savunması direkt bize bakıyordu ve kolay alınabilir bir düzeydeydi. Hem de yan yanaydı. Bunu avantaja çevirdim tabii ki. Birer tane ejderimi bıraktım sağdaki soldaki birimleri temizlemek için. Çünkü diğer ejderlerimin direkt merkeze gitmesini istiyordum. Ve böyle de oldu. Öfke büyüsünü bu sefer erkenden kullanmadım. Çünkü hava savunmaları yakındı arkadaşlar. Bundan dolayı ileriye sakladım. Daha kötü bir ana sakladım. Yani ejderlerimin zorlandığı bir ana sakladım ki sıkıntı yaşamayalım. Zaten şurada kullanacağım sanırım. Öyle hatırlıyorum.
Bakalım. Aynen şurada kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde de zaten 3 yıldıza doğru gidiyor. Alttan da kralım ve klan kalemi kullandım. Onlar da temizliğe yardımcı oldu diyebilirim. Bu şekilde de buradan %100'e doğru ilerliyoruz zaten, siz de görüyorsunuz. Yukarıda ejderlerim birkaç tane birim kalmış. Onlar temizliyor. Alttan da diğer ejderim temizlik yapmaya devam ediyor. Son olarak okçu kulesine yıktık ve %100 aldık arkadaşlar. 118.000 altın, 206.000 iksir, 1431 kara iksir aldık. 26'da kupa kazandık. Hemen son tekrarımıza geçebiliriz. Son saldırı tekrarımıza da gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer hemen durdurayım. Devli bir ordu vardı. Elimde tersine geldi açıkçası. Kupası da inanılmazdı. Sonunda söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi bir tane hava savunması inşaattaydı ve iki hava savunması da yakındı. Zaten bir tanesini yıktığımız zaman tek bir hava savunmasıyla bize direnmesi imkansızdı bu köyün. Açıkçası ejder olsaydı %100 alabileceğime inanıyordum. Ancak bir sürü aksilik oldu bu saldırıda. Hemen zaten izleyeceğiz, göreceğiz. Öncelikle klan kalesini kontrol etmek istedim çünkü karadan yaptığımız bir saldırıydı. Ve içinden 3 tane son seviye Valkyrie sanırım bunlar. Aynen sanırım son seviye, bilemiyorum. 3 tane Valkyrie çıktı ve inanılmaz hasar veriyorlar arkadaşlar. Zehir büyüsünün de etkisi azalınca yani adeta biraz panik oldum diyebilirim. Yani göreceksiniz zaten bir tane devi yolluyorum diyelim. Bakın iki dönmede direkt dev öldü arkadaşlar. Burada ben bir anda şok oldum zaten. Orada oklarla vesaire almaya çalıştım ancak görüyorsunuz iki tane dönüyor ve devim ölüyor. Ya bu gerçekten sıkıntı yarattı bize. Tam ölmesini bekleyemedim maalesef çünkü bir sürü askerimi harcadım burada. Daha fazla uğraşmak da istemedim. Hazır canları azalmışken saldırma geçeyim dedim. Orada gördüğünüz arkadaşlar iki kere döndüler ve devlerimi öldürdüler. Üstüne bir de burada yanlış bir şifa büyüsü kullandım. Yanlışlıkla elim çarptı. O da bir aksilik. Üst üste geldi bu aksilikler. Hemen devam edelim. Gördüğünüz gibi merkeze direkt klan kalemdeki askerleri vesaire yolladım. Ve orada bir tane öfke büyüsü kullandım. Burada son anda dev bombadan yırttık. Ancak merkeze doğru girdik arkadaşlar. Orada şifacılarımın etkisi büyüktü açıkçası. Onlar olmasaydı bu kadar ilerleyemezdik. Evet, gördüğünüz gibi devlerin mesela birçoğu hayatta şu anda. Onların etkisi tabii ki çok fazla. Ancak oradaki büyücü kulesi de bayağı bir sıkıntı yarattı diyebilirim. En azından 2 yıldız aldık. 2 yıldıza rağmen ne kadar kupa aldığımızı göreceksiniz zaten. Burada birkaç tane okçuyla bırakmıştım. Onları bekledim ben. Hemen burayı hızlandırayım. Oradaki birimleri almalarını bekledim ben. En azından yüzde kasmış oluruz. Biraz sinir etmek istedim açıkçası rakibi. Göreceksiniz oradaki birim de yıkıldıktan sonra savaşı bitiriyorum zaten. 66.000 altın, 85.000 iksir, 915 karakter aldık. 2 yıldız almamıza rağmen 29 kupa kazandık. Bize teklif ettiği kupa tamı tamına 44 kupaydı arkadaşlar. Usta 3'ten bir rakip gelmişti. Keşke hepsini alabilseydik. Neyse canımız sağ olsun. Dediğim gibi keşke ejderli bir ordu olsaydı. Yine bir devli saldırı yapacağım. Gördüğünüz gibi ordum bu şekilde. Bu sefer 8 tane büyücü aldım yanıma.
Bunu ben hemen taşla bitireceğim. Bunu beklemiyorum arkadaşlar. Dilerseniz hemen saldırı aramaya başlayalım. Çok fazla savunmadan kupa kaybediyorum arkadaşlar. Köy Binası 8'de gerçekten savunmadan kupa kazanmak neredeyse imkansız. Baya bir sıkıntı yaratabiliyor derken oha. Bu nasıl bir ganimet ya. Arkadaşlar ben bu köye saldırırım yani. Bu nasıl bir ganimettir? Gerçekten mükemmel ganimetler çıkıyor. Ben inanamıyorum buna. İstesek bulamayız. Valla ben anlamadım bu nasıl bir iştir. Hemen buna saldıracağım artık, kupa mupa dinleyemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle 2-3 tane dev yollayayım. Bir tane büyücü yollayayım. Buradan barbarlar, okçular vesaire temizlemeye çalışalım arkadaşlar. Ya bu nasıl bir şeydir? Kupa kasacağımız zaman konuşamadım. Kupa kasacağımız zaman ganimet çıkar. Kasmayacağımız zaman çıkmaz. Bu nasıl bir dengedir Supercell'deki, Clash of Clans'taki ben anlamadım arkadaşlar. Hemen bakalım yüzde kaç alabileceğiz. Şu anda temizlik yapmaya başladık. Şuradaki birimi alabilsek mükemmel olurdu aslında ya. Aynen oradaki bir tane daha şeyi aldık. Neydi? Madeni aldık. Hala bir sürü ganimet var köyde. Biraz da yüzde almaya çalışacağım ben arkadaşlar. Şuradan bir okçu bırakayım. Acaba %50 alabilir miyiz? Pek ümidim yok ancak bilemiyorum şu anda. Şuradan ben yine saldırma başlayacağım. Devlerimi geniş bir şekilde yolluyorum arkadaşlar. Duvar vesaire yollayacağım. Artık ne var ne yok hepsini yollayacağım arkadaşlar. Yapabilecek bir şey yok şu anda. Burada ben bir tane şifa büyüsü yolladım. Bir tane de öfke büyüsü yolluyorum. Oradaki hava samasını yıkalım. Daha sonrasında klan kalemi bırakacağım. Klan kalemde ejder vardı. Aynen onu yıkalım ve klan kalemde bıraktım bu şekilde. Hemen bakalım nasıl ilerleyecek savaş. Şurada yine bir tane şifa büyüsü kullanacağım. Devlerin biraz canının azalmasını bekliyorum. Aynen şurada da bir tane şifa büyüsü kullandım. Bir tane de deprem büyüsünü de kullanalım arkadaşlar. Çok önemli değil. Ejderim de gitti. Hava samasının önünde durdu yani. Böyle bir şey olamaz. Kralım vesaire var orada. Kralım merkeze girmesi gerçekten çok önemli. Canı da azalıyor yavaştan. Bilemiyorum nasıl bir sonuç alacağız arkadaşlar. Kralım niye oraya dönüyorsa anlamadım yani. Büyücüm köy binasına vuruyor şu anda. Hadi en azından tek yıldız alalım ya. Kupa kaybetmeyelim en azından. Hadi hadi hadi. Hadi şunu alalım. Hadi. Hayır ya. Ya tüh. Şu okçular yok. Alamayacağız arkadaşlar. Kupa kaybedeceğiz. Hem de 29 kupa kaybettik. Bayağı üzüldüm. Ya 271 bin altın, 259 bin iksir aldık ancak 29 kupa kaybettik. Gerçekten acı verdi arkadaşlar bu. Her neyse köyümüze dönelim. Yapacak bir şey yok.
Şimdi ne yapalım? Bir saldırı daha yapamayacağım arkadaşlar. Maalesef şu anda vaktim yok. Bu şekilde de bu bölümü sonlandıracağız. Eksi kupayla maalesef 2350 kupayla bırakacağız bu bölümü. Gördüğünüz gibi 2379'a kadar çıkmıştım. Savunmalardan vesaire kaybettim. Şuradan göstereyim. Savunmalardan ciddi anlamda kupalar kaybediyorum arkadaşlar. Yani çok nadir kazanmaya başladım. Gün geçtikçe bu çoğalıyor. Her neyse, bu bölümde sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kesinlikle beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herhangi bir öneriniz, yorumunuz vesaire varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmayan varsa abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşünceye dek hoşçakalın.